Mısır piramitleri binlerce yıl boyunca gizemleriyle insanlığı büyüledi. Onları hep devasa taş yapılar, mimari harikalar olarak gördük. Ama ya piramitler yalnızca mühendislik becerisinin değil, aynı zamanda yüksek sanatsal ifadenin de bir yansımasıysa? Bugün sizi farklı bir bakış açısına davet ediyorum. Bu videoda piramitlere sadece taş ve geometriyle değil, renk, sembol, duygu ve ifade ile bakacağız. Çünkü piramitler yalnızca mezar değil, aynı zamanda dünyanın en eski sanat galerilerinden biri. Hazırsanız gelin birlikte antik taşların arasından sanatın izini sürelim. Bir piramidin içine girdiğinizde sizi karşılayan ilk şey sessizliktir. Ama duvarlar susmaz. Kabartmalar, hiyeroglifler ve renkli figürler adeta fısıldar. Geçmişin hikayelerini, tanrıların yüzlerini, öteki dünyaya yapılan yolculukları anlatır. Giza piramitlerinin yakınındaki mezar odalarında yer alan sahneler sadece dini ritüelleri değil, Antik Mısırlıların yaşam tarzlarını, doğaya bakışlarını ve ölümden sonraki yaşamla ilgili hayallerini resmeder. Mısırlılar için yazı ve resim ayrılmaz bir bütündü. Hiyeroglifler sadece bilgi değil, aynı zamanda görsel bir uyum, bir estetik dengesi sunuyordu. Yazılar resimlerle yan yana, renk uyumuna göre yerleştiriliyordu. Her bir sembol anlamının ötesinde görsel bir parça olarak işlev görüyordu. Kırmızı yaşam ve enerji, mavi gökyüzü ve tanrılar, altın ise ölümsüzlük ve tanrısallık anlamına geliyordu. Bugün solmuş gibi görünen bu renkler zamanında göz alıcı bir parlaklığa sahipti. Özellikle mezar odalarının duvarlarında ve tabutların iç yüzeylerinde bu renkli sanatı görmek mümkün. Bazı duvar resimlerinde ölen kişinin tanrılarla birlikte yemek yediği sahneler yer alır. Bunlar sadece dini betimlemeler değil, aynı zamanda dönemin sanatsal algısının ve ideal insan figürünün yansımalarıdır. Kısacası her çizgi, her renk, her sembol Mısır sanatının görkemli ama sessiz bir çığlığıdır. Piramitler sadece taşlarla değil, zamanla yarışan renklerle, duygularla ve hayallerle de inşa edilmiştir.
Antik Mısır her yıl bize yeni sırlarını fısıldıyor. 2023 ve 2024 yıllarında yapılan arkeolojik kazılar yalnızca tarihçiler değil, sanatçılar için de heyecan verici ipuçları barındırıyor. Sakkara bölgesinde 2023'te ortaya çıkarılan 5 yeni mezar odasında inanılmaz iyi korunmuş duvar resimleri keşfedildi. Bu resimler sadece dini törenleri değil, müzik, dans ve gündelik yaşamı da betimliyordu. Adeta bir zaman kapsülü gibi. Aynı yıl Abusir'deki kazılarda bulunan ahşap maskeler, Mısırlı sanatçıların ölüm sonrası hayata dair vizyonlarını yeniden düşünmemizi sağladı. Her maske bireysel bir yüz, bir karakter taşıyordu. Bu, antik portre sanatının erken örnekleri olarak değerlendiriliyor. Ve daha da çarpıcısı, yapay zeka destekli görüntü analizleri sayesinde bazı mezar odalarında resmedilen figürlerin pigment yapısı yeniden oluşturuldu. Bu teknoloji eski sanat eserlerinin orijinal renk paletlerine sanal olarak ulaşmamızı sağladı. Yani yalnızca yeni eserler değil, eski eserlerin görünmeyen renkleri ve anlamları da yeniden gün ışığına çıkıyor. Bu, piramitlerin sanatsal yönünü hem arkeoloji hem de dijital sanat çağında yeniden keşfetmemizi sağlıyor. Sanat ölü değil. Antik sanat ise sadece geçmişe ait değil. Mısır piramitleri bugün bile sanatçıların ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Hatta 2023 yılında Giza piramitlerinin hemen önünde dünya çapında yankı uyandıran bir çağdaş sanat sergisi düzenlendi. Fransız sanatçı Ceyar'ın interaktif enstalasyonu, piramitlerin önüne yerleştirilmiş dijital bir illüzyonla yapının tepesinin havada süzülüyormuş gibi görünmesini sağladı. Bu çalışma görünene değil görünmeyene bak mesajıyla antik yapının sanatsal boyutuna dikkat çekti. Yine aynı sergide yer alan Mısırlı sanatçı Gada Amer, kumaş üzerine işlenmiş hieroglif temalı işleriyle kadın sesi ve kimliğini antik kodlarla birleştirdi. Piramitlerin dili yeniden yorumlandı. Taşların sessizliğinde bugünün soruları yankılandı. Bu tür sergiler antik sanatın sadece korunması değil, konuşması gerektiğini savunuyor.
Piramitler artık sadece turistlerin değil, sanatçıların da ziyaret ettiği ve cevap aradığı kutsal alanlar haline geliyor. Çünkü sanat geçmişle gelecek arasında bir köprüdür ve o köprünün belki de en görkemli ayağı Giza'daki dev taş bloklardan oluşuyor. Piramitler binlerce yıldır ayakta. Rüzgarı, güneşi, zamanı gördüler. Ama asıl taşıdıkları şey insanın sanatla kurduğu kadim bağdır. Bir duvarın kıvrımında bir tanrıça figürü, bir maskenin çizgisinde bir hayat, bir sembolde bir dua. İşte bu yüzden piramitler sadece taş değil. Onlar birer sessiz sanat müzesi, birer sonsuz galeri. Günümüzde sanat dijital, hızlı ve geçici olsa da piramitler bize başka bir dili hatırlatıyor. Sabırla işlenmiş, anlamla yoğrulmuş, zamanla güçlenmiş bir dili. Peki sizce sanat yalnızca tuvale mi çizilir? Yoksa sonsuzluk için taşa mı kazınır? Lütfen yorumlarda bana düşüncelerinizi yazın. Piramitleri siz birer sanat eseri olarak görüyor musunuz? Ve siz olsaydınız zamanın içinden geçip bugüne ulaşacak nasıl bir eser bırakırdınız? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, sanat her yerde, taşa kazınmış olsa bile.